Müslüman halkların başındaki siyasiler Gazze'ye gereği gibi sahip çıktılar mı?
Öncelikle selamünaleyküm. Bu konuyu gündem ettiğiniz için sizden Allah razı olsun. Gazze'nin 7 Ekim'den bu yana meydanlardayız. Müslümanların derdiyle dertleme noktasında biz de elimizden geldiğince mücadele ediyoruz. Gazze ile alakalı fertler, Müslümanlar, kitleler, efendime söyleyeyim STK'lar, kuruluşlar yapması gereken her şeyi yaptılar. Gerek miting, gerek basın açıklaması, gerek kınama. Ama ne yazık ki siyasi irade dediğimiz otoriteler yangın çıktığı zaman oraya müdahale etmesi gereken kurum itfaiye kurumudur, değil mi? Ordularla katledilen bir ümmetin engellemesi için tek yapılması gereken orduların harekete geçmesidir. Orduların harekete geçerek Yahudilere, İsraillere, katil İsraillere gerekli cezanın verilmesi icap etmektedir. Bu konu bu kadar nettir. Her akıl sahibi bunu anlayabilir. Yapılması gereken tek şey orduların harekete geçirmesidir. Tekrar ediyorum. Siyasiler kesinlikle yapması gerekenleri yapmadı. Sadece verilen görevleri sömürgecilerin onlara vermiş olduğu talimatlar noktasında sadece kınadılar, geçtiler.
Özellikle İslam İşbirliği Teşkilatı 7 Ekim'den bu yana üçüncüdür toplanmış oldu geçen hafta ve maalesef sadece kınama kararı çıktı.
Evet, 7 Ekim'den bu yana 2 ve 3 kez birleşen İslam İşbirliği Teşkilatı ve İslam Konferans Örgütü ve Arap Birliği buluştular, yediler, içtiler, kınadılar, dağıldılar. Sonuç bildirgelerine baktığımız zaman bütün meseleyi Birleşmiş Milletler'e havale ettiler. Amerika'ya çözüm için yaslandılar. Şu anda yönetime geçen Trump yönetimine medet umdular. Oturdular. Hatta ticarete devam ettiler. Yakıt ikmallerine, yakıt satışlarına devam ettiler. Bunu maalesef görebiliyoruz. İslam İşbirliği Teşkilatı sadece kınadılar. Kendi otorite koltuklarını korumak için, halklarını uyutmak için, gazlarını almak için kınadılar.
Bu durumu fırsata dönüştüren İsrail, Lübnan'ı da bombalıyor şu anda biliyorsunuz 2-3 haftadan beri.
Evet, 1924 yılından bu yana İslam ümmeti başsız, halifesiz, bir lideri yok, yönetici yok, siyasi bir otoritesi yok. Bunu fırsat bilen küffar, sahipsiz İslam ümmetini her yerde, Gazze'de, Çeçenistan'da, Afganistan'da olduğu gibi, Irak'ta olduğu gibi, Suriye'de olduğu gibi sahipsiz İslam ümmetinin bir parçası olan, en kutsal noktamız olan, ikinci noktamız olan Mescid-i Aksa topraklarını lanetlenmiş Yahudi kavmi katlediyor, eziyet ediyor, zulmediyor. Bunu fırsata çevirme noktasında İsrail biliyor. Maalesef İslam ümmetinin siyasi bir otoritesi olmadığı için, gücü olmadığı için fırsata çeviriyor, Lübnan'a da saldırıyor.
Sahipsiz kalmalarına rağmen yine de Gazze halkı, Lübnan halkı direnmeye devam ediyor onurlu bir şekilde.
Evet, şunu biliyoruz ki Yahudiler korkak bir millettir, korkak bir halktır. Hatta şöyle bir şey söyleyebilirim. Her Yahudinin ikinci bir vatandaşlığı var. Her Yahudinin arka odalarında valizler hazır, kaçış için. Biliyorlar ki İslam ümmeti bir gün uyanacak.
Allah'ın izniyle var olan şu anda yaşadıkları topraklar duramayacaklar, barınamayacaklar. Hatta Batı da bunu biliyor, o yüzden destek veriyor. Eğer Yahudiler mübarek topraklardan çıkarsa bize musallat olacaklar. Bunu da bildikleri için var güçleriyle Batı, Batı dediğimiz Avrupa ve Amerika var güçleriyle Yahudi varlığını korumakta, kollamaktadır.
Buna rağmen sizin de ifade ettiğiniz gibi şu anda 1 milyonu aşmış vaziyette İsrail'i terk eden Yahudiler, yani işgal topraklarını terk eden Yahudiler 1 milyonu aştı.
Kesinlikle Rabbimizin bize bildirdiği gibi onlar muhkem kaleler ardından savaşabilirler. Hatta bir analizciye göre kraliyet donanmasının gönderilmesi İngiltere tarafından, Amerika'nın direkt ordular tarafından desteklenmesi Yahudilerin oradan kaçmaması için, bize musallat olmaması için bunu yaptığı söyleniyor. Evet, Müslümanlar güçlüdür. Fikir anlamında, iman anlamında. Onlar da kesinlikle korkmuyor. Kimse korkmuyor. Hatta onların siren seslerinden bile sığınaklarına kaçtığını her gün şahit oluyoruz. Büyük savaş dediğimiz, Yahudilerle büyük savaş Allah'ın izniyle yakındır. Onların oradan ebediyen barınamayacağını biliyoruz. Çünkü Rabbimiz bize destek olacağını ayetlerle, hadislerle bildiriyor. Ne yazık ki üzülerek söylemek gerekirse şu anda İslam ümmetin bir siyasi bir lideri yok. Bu siyasi lider, ruhi liderlikten bahsetmiyorum, siyasi liderlikten bahsediyorum. Bu siyasi liderlik İslam'ın göstermiş olduğu şekliyle hilafettir. Halifemiz olmadığı için İslam ümmeti sahipsiz. Doğu Türkistan'da da sahipsiz. Çeçenistan'da da sahipsiz. Avrupa'daki Müslümanlar da sahipsiz. Dün Almanya'da bir tane Türk Müslüman öldüresiye dövüldü. Doğu Türkistan'da Uygur kardeşlerimiz Çin baskısı altında. Halifemiz yok olduğundan beri, yani kaldırıldığından beri maalesef İslam ümmeti sahipsiz bir çocuk gibi. Hatta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in 1500 yıl önce bize betimlediği hadis-i şerifinde olduğu gibi aç kurtlar misali kafir ümmetler ve milletler bizlere saldırıyor, sömürüyor. Hem kültürel olarak hem varlıklarımız, zenginliklerimiz anlamında sömürüyor. Bu noktada Kudüs'ün önemi ne diyecek soracak olursanız bizim ilk kıblemiz, bilirsiniz Kıbleteyn Mescidi vardır. Bizim ilk kıblemizin olduğunu oradan da görebiliriz. Stratejik olarak güçlü bir bölge. Avrupalılar Yahudilerden kurtulmak istiyor. Kendi topraklarından. Hatta şöyle bir liderlerin sözü var. Eğer torunlarınız mezarınızın başına gelip size lanet okumasını istemiyorsanız Yahudileri buradan sürün. Yahudilerden kendileri kurtulmak istiyordu. İsrail Devleti kurularak 1948 yılında Birleşmiş Milletler kararıyla kendileri kurtulmak için Yahudiler bir devlet kurdular. İngiltere'nin önderliğinde. Birinci neden bu. İkinci neden, Yahudiler biliyorsunuz bozguncu bir ırk. İslam ümmetinin kalbine, Kudüs topraklarına hançer misali, paslı hançer misali yerleştirildiler. Üçüncü sebep ise biliyorsunuz Müslümanlar her ne kadar mücadele etse de belki bazen yanlış hedefi gözetebiliyorlar. Şöyle yanlış hedef. Müslümanlar böyle bir sorun olduğu zaman tek suçlunun Yahudilerin olduğunu görsün diye, Batıları görmesin diye. Yani asıl suçluyu gizlemek adına Batı böyle bir siyaset güttü İsrail Devleti'ni kurarken. Müslümanlar Batı'ya, Avrupa'ya, efendime söyleyeyim düşmanlık görmesinler, Yahudiler sadece görsünler diye. Bir de şunu dikkatinizi çekmek istiyorum. Tayyip Erdoğan'ın açıklamalarıyla veya siyasilerin açıklamalarıyla görüyoruz ki sorunu kişiselleştiriyorlar. Yani Netanyahu böyle, Netanyahu terörist. Aslında sorun Netanyahu değil. Netanyahu gider, başka birisi gelir. Sorun İsrail varlığının ta kendisi. Mübarek topraklarda Yahudi devletinin kurulması haramdır değil mi? Bizim dinimizce başka bir küfür devletinin İslam topraklarında var olması haramdır. Tez zamanda bunun giderilmesi lazım. Yani bizim ceddimiz Salahattin Eyyubi'nin arzusunda olan şey haram olan bir şeyin ortadan kalkmasıydı. Şu anda da işgal altında. İslam ordularının en kısa sürede yani içimizden çıkaracak salih bir komutanın önderliğinde Yahudi devletinin oradan silinip tarihin çöplüğüne atılması gerekiyor.
Evet. Peki şunu da sormuş olalım. Hamas lideri Yahya Sinvar şehadetiyle bu ümmete nasıl bir mesaj vermiş oldu?
Rabbim mekanı cennet eylesin. Rabbim onu salihlerden eylesin. Firdevs'le mücadelesini görüyoruz ki Müslümanlar salih, kıymetli liderliğe sahip ki, fikri liderliğe sahip ki Sinvar'ın, rahmetli Sinvar'ın ona vermiş olduğu bu mücadele ruhu kesinlikle İslam'dan gelmektedir. İslam ümmetinin içerisinde ne kadar kıymetli İslam dini için, topraklarımız için, kutsallarımız için canını, hayatını hiç gözünü kırpmadan hiçe sayan bir şahsiyet olarak bize göstermiş oldu. Onun izinden giden niceleri oldu Allah'ın izniyle. Onu örnek alıp şehit olma arzusuyla ve İslam ümmetine liderlik etme arzusuna bürünen nesiller oldu. Biz biliyoruz ki Hamas'ın liderlerinin ölmesi İslam ümmeti mücadelesini durdurmayacaktır. Tam tersine hani sakal kesme misali gibi sakal kesilir ama daha iyisi çıkar. İslam ümmetinin liderliği bitmez. Bunu biz nereden biliyoruz? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifinde ayağı çıplak, Habeşli bir köle dahi size emir tayin edilse ona itaat edin diye bir hadis-i şerif mevcut. Bizim başımıza kim gelirse gelsin, bizim liderliğimiz fikri liderliktir, şahsi liderlik değildir. Şahıslar gider, başka bir şahıs gelir ama fikirler ölmez.
Peki son olarak Gazze'nin yiğit halkına bir mesajınız var mı?
Gazze'nin yiğit halkına elbette mesajım var. İnşallah İslam ümmeti sizinle tek vücut, sizinle dertleniyoruz. Sizin derdiniz bizim derdimiz. Buhari'de geçen hadis-i şerife binaen Müslümanların derdiyle dertlenmeyenler onlardan değildir. Allah'ın izniyle Türk halkı olarak İstanbul'dan şu an konuşma yapıyoruz. Türk halkı olarak kesinlikle yanınızdayız. Sizin derdiniz bizim derdimiz. Allah'ın izniyle pes etmeyin. İnşallah özellikle hilafet için İslam ümmetinin tekrardan bir devlet, bir bayrağı ve bir savaşı olması için dua edelim, çalışalım.
Çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun. Ben teşekkür ederim.